Tekrar merhaba. Sizinle şimdi bir arabuluculuk dosyası kaydedeceğiz. Arabuluculuk dosyası kaydı için ana ekrandaki arabulucu etiketinin üstündeki artı butonuna basabildiğiniz gibi aynı şekilde arama ekranları üzerinden de arabuluculuk dosyası kaydedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi açılan ekranda hemen üstte yeni dosya ekle butonu bulunmaktadır. Bu butona bastığımız zaman sistem bize yeni bir arabuluculuk dosyası kaydı için bir sihirbaz formu açacaktır. Hemen en başta hukuk türünü seçeceğiz. Ve işçi işveren uyuşmazlığı kaydedelim. Dosyanın durumu açık. Başvuru şekli zorunlu büroya olarak seçelim. Eski raf no alanını kendi sisteminizde daha önceden arabuluculuk dosyası tutuyorsanız o numaraları kaydetmek için kullanabilirsiniz. Ee, eski programınızdan geçiş yaptıysanız boşta bırakabilirsiniz. Çünkü sistem kendisi bir föy numarası verecektir. Başvuru ofisine İstanbul Arabuluculuk Bürosu ekliyorum. Arabuluculuk numarası veriyorum. Sistem numarasını biliyorsak yine aynı şekilde sistem numarası da verebiliriz. Arabuluculuk merkezleri henüz devreye girmedi ama buradan arabuluculuk merkezlerini kendiniz de kaydedebilirsiniz. Yeni arabuluculuk merkezi e, mevcut varsa mevcutları da seçebilirsiniz. Biz buraya mevcut arabuluculuk merkezlerinin kaydını yapacağız. Başvuru tarihi Başvuru tarihini girdiğimiz zaman sistem bize bununla ilgili neticelendirme tarihini yasal süreye uygun olarak belirtiyor. Daha sonra grid üzerinde de bu, bunu göreceğiz. Bizi bu tarihte de uyaracak. Bu tarihten önce de mail atacak. Ekrandan da hatırlatma yapacak. Bize uyarıda bulunacak. Seri grup, eğer bir seri arabuluculuk dosyası söz konusuysa buraya yazacağımız grupla ay içerisinde on beşi geçen dosyalarda seri arabuluculuk ücreti hesaplanmasını sağlayabiliriz. Sistem onu otomatik olarak kontrol eder. Uyuşmazlık konusu işçi işveren uyuşmazlığı olarak seçtik. Bölüm e, daha çok komplike ofislerde e, arabuluculuk başka sistemlerle birlikte kullanılıyorsa seçebileceğiniz bir alan. Burada arabuluculuğun uyuşmazlık bedeli toplam olarak yazacaksınız. E, aslında içeride uyuşmazlık nedenleri bölümünde bu uyuşmazlığa ilişkin e, uyuşmazlık kalemlerini ayrı ayrı girebiliyorsunuz. Örneğin kıdem tazminatı şu kadar, ihbar tazminatı bu kadar, fazla çalışma bu kadar diye. Zaten onları girdiğiniz zaman onların toplamıyla buradaki rakamı eziyor ya da aynısıysa zaten aynı şekilde kalıyor. Süreç başlama tarihini otomatik attı. İlini İstanbul olarak seçelim.
İlçeyi de bunlar tabi raporlarla ilgili lazım. Seçtik. Grup No yine daha sonraki bölümlerde anlatacağımız ortak raporlamalar için kullanılıyor. Office No eğer numerik bir alan kullanıyorsanız buraya da sayısal bir alan verebilirsiniz. Sistemde bu dosyayı kim takip edecek sizinle? E, onu buradan seçebilirsiniz. Hemen yukarıda dikkat ederseniz dosyadaki rol diye bir bölüm var. Bu sistemi kullanan kişinin arabulucu ya da taraf vekili olmasına göre değişiyor. Default olarak arabuluculuk modülü alanlarda arabulucu, taraf vekilliği modülü alanlarda taraf vekili seçili gelecek. İleri diyoruz taraflara. Başvurucu seçiyoruz. Diyelim ki Hamit Solmaz diye birisi olsun. Sistem bulamadı. Yeni oluştur dedik. Gerçek kişi, T C kimlik numarası, adresi, adres bilgilerini tamamladıktan sonra ekliyoruz. Sisteme şahıs bilgilerini ekledi. Hemen sağ tarafta başvurucu olarak yer alıyor. Diğer tarafı kaydediyoruz. Sisteminizde daha önceden kaydedilmiş bir isimse zaten ona ait bilgileri getirecektir. Gördüğünüz gibi ekledik. Arabulucu adı seçtim. Sisteme eğer eş arabulucu söz konusuysa buradan eş arabulucu da seçebilirsiniz. Buraya da olayın özetini yazacağız. Özet olarak olayla ilgili açıklamayı buraya yazdıktan sonra tamamlayabiliriz. Daha sonra yazdığımız bu açıklama aldığımız raporlarda da bize yardımcı olacaktır. Bu açıklamayı zaten olay özeti olarak arabuluculuk takip ekranından da izleyebileceğiz. Tamamla dediğimizde sistem arabuluculuk dosyamızı açtı. Buradan takibe git, gelişmeleri gir diyerek sistemin içerisinde girdiğimiz bilgilerin ne şekilde dağıldığını göreceğiz.